Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta yaptığım evi size tanıtıyorum. Şurada minik bir kum şeyi var. Ondan sonra içeride burada bir mutfağımız var. Şöyle çok güzel şeyler yaptım. Kurabiye falan koydum. Şurada bir de koltuğumuz, kahvemiz, mahvemiz, televizyonumuz. Burada sanat şeylerimiz falan, tablolarımız var. Tavanda lambalarımız var. 3-4 tane. Şurada da böyle şeyler var. Üstte yatak odası var. Böyle çok güzel bir ev yaptım. Şurada satranç oynuyoruz. Telefon falan filan var. Hatta bu gidiyor. Çok garip bir şey. Burada teleskobumuz var. Burada camlarımız var. Bunu yeni öğrendim ben de. Tamam, burada şeylerimizi falan asabiliyoruz. Şurada tuvalet kağıdı var. İşte böyle bir evde bu videoluk bu bölüm bu kadar. Eğer daha çok, bir de şurada Mona Lisa şeyi var. Daha çok video gelmesini istiyorsanız Allah like atıp abone olmayı unutmayın.